Evet Sayın İmamoğlu, bugün 5 sene önce verdiğiniz bütün sözleri nasıl da tek tek tuttuğunuzu konuşacağız.
Konuşalım tabii.
Her şey çok güzel olacak demiştiniz. Hiçbir şey güzel olmadı.
Şimdi bakın.
Süre belirtmediği için yanılmış sayılmaz aslında.
Aynen. Belki 50 sene sonra her şey çok güzel olacak.
Bence de 50 sene sonra yeniden oturup değerlendiririz.
Geçmiş 5 yıla baktığımızda...
Bak sen çok takılıyorsun geçmişe. Bırak şimdi onu.
Ama
Anı yaşa. Geçmişi boş ver. Yaşandı bitti saygısızca.
Aldatmanın tadına varınca. Doğru söylesen kimin umurunda?
Bak şarkı süreçleri üzerinden bir şeyler ima ediyorsun, yapma.
Sakin olalım lütfen.
Peki belediyenin habire borçlanmasını konuşalım. Seçilmeden önce İBB'nin kaynakları yeterli diyordunuz.
Evet.
Hatta borçlanmak ihanettir demiştiniz.
<laughs> Ya ben onu benden borç isteyen bir arkadaşı savuşturmak için söylemiştim.
Ha.
Geldi Ekrem borç versene, bir şey de diyemiyorsun. Sonra çıktım, borçlanmak ihanettir dedim. Herif yakamı bıraktı.
Bir hayat dersi vermişsiniz orada.
Çok ince görmüşsünüz.
Gene söylüyorum, borçlanmak ihanettir.
Mesajlar geliyor. Birçok yurttaş kendisinden artık borç istenmediğini bildiriyor. Teşekkür ediyorlar size.
İsrafı bitireceğiz demiştiniz. Rakamlara bakınca israf almış başını gitmiş.
Sen kafayı rakamlarla bozmuşsun, yapma bunu.
Ama
Ben bütün billboardlarda israfı bitirdik şeklinde afişler gördüm. Yılların gazetecisi olarak gördüğüme inanırım.
Yahu reklam o.
Gözümle gördüm diyorum.
Barış, ben de gördüm. İsraf bitmiş.
Ne?
İstinye'den arkadaşımla da konuştum. O da billboardda görmüş. İsraf bitmiş.
Oksimoron bu.
Ayıp oluyor. Hakaret yok.
Yahu oksimoron kendi içinde çelişen demek.
Ha.
İsrafı bitirdik demek için milyonlarca liralık reklam yapmak çelişki değil mi?
Aslında aklımızda daha güzel fikirler de vardı da AKP'li üyeler reddetti. İşte böyle şeyleri hep engelliyorlar.
İsrafı bitirdik.
Vah vah. Görüyorum ki gerçekten engelleniyormuşsunuz.
İşte diyorum, inanmıyorlar Uğur Beyciğim.
Mücadelenizden dolayı tebrik ediyorum Ekrem Bey.
Bence asıl İstanbul'u tebrik etmek lazım. İsraf edilen paralar, çalışmayan merdivenler, yanan otobüsler, kilit olmuş trafik. Size rağmen İstanbul hayatta kalmayı başardı.
E biz de o yüzden her yere afiş astık zaten. İstanbul başardı diye. <laughs> Vallahi helal olsun İstanbul'a. <laughs>